İşte set budur, böyle yapılmak zorundadır, kesinlikle herkes böyle yapsın, böyle yapmayan gerizekalıdır. Seyit Onbaşı gibi davranmaya da gerek yok yani. Dünyayı kurtarıyormuş gibi davranmaya gerek yok. Bir leg extension yapıyorsun, dünyayı kurtarmıyorsun abi. Yani haftaya bir daha gelip yapacağım. Herkese selam dostlar. Bugün yine farklı bir süperset antrenman programı ile karşınızdayım. Nasıl bir antrenman programı olacak? Hemen kısaca ondan bahsedeyim. Hem sırtı hem göğüsü aynı antrenman programında çalışacağız. Daha önceden süpersetin ne olduğundan bahsetmiştim zaten size. İki farklı kas grubunun arada dinlenme olmadan setlerin peş peşe yapılması sistemiydi. Zaten herkes bunu artık öğrenmiştir, biliyordur diye düşünüyorum. Peki ben neden böyle bir antrenman programı yapmak durumunda kaldım? Bir önceki antrenmanda kol çalışmıştım. Sonraki gün nöbet vardı. Kol gününden sonra off vermek istedim. Nöbet gününe antrenman koymadım. Böyle olunca nöbet gününün sabahında çalışacağım itiş antrenmanıyla, yani göğüs omuz antrenmanıyla bir sonraki günün sırt arka omuz antrenmanı, trapez antrenmanını birleştirmek zorunda kaldım. Şöyle, zaten benim programımda bildiğiniz gibi iki farklı itiş, iki farklı çekiş antrenmanı var. Bir tanesinde daha yüksek serbest ağırlıklar, daha yüksek kilolar tercih ederken bir tanesi daha çok makineler, daha çok fly'lar, daha çok cable çekişler tercih ediyorum arkadaşlar. Hal böyle olunca birinci antrenmanlar daha zor oluyor. Yani birleştirmek daha zor olur onu. Ama bu antrenman programında daha çok böyle makinelerle, daha çok izole şeylerle çalışıldığı için vücudu açıkçası compound egzersizlere göre bu tarz makine egzersizlerini çok yorduğunu düşünmüyorum. En azından beni çok fazla yormuyorlar. Birleştirebiliyorum. Ki zaten yoruyor olsa da bunlar birlikte çalışan bölgeler olmadığı için antrenman performansını etkileyecek bir şey olmaz. Yani kasların hipertrofi kazancı açısından ya da herhangi bir kuvvet kazancı açısından aralarında bir fark olmaz. Çünkü bunlar birlikte çalışan kaslar değiller arkadaşlar. Sırt farklı bir bölge, göğüs farklı bir bölge ve ikisi birbirine yardım ederek çalışan bölgeler değiller. Peş peşe çalışmak antrenman performansından çalmaz. Şöyle bir durum olabilir. Eğer yeterli kondisyonunuz yoksa setler arasında dinlenmediğiniz için bir önceki set bir sonraki setten bir miktar kondisyon anlamında çalabilir. Öyle bir durumunuz varsa dinlenerek de çalışabilirsiniz. Yani süper set koymak zorunda değilsiniz. Benim süper set koyma sebebim şu. Şimdi 6 set birinden 6 set birinden aralarında dinlenme koysam çok uzun bir antrenman porsiyonu olacak benim için. Çok uzun antrenmanlar yapmayı açıkçası sevmiyorum. Her zaman söyledim bunu. 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika setler arasında dinlenmek istemiyorum. Hadi ihtiyaç duyan arkadaşlar varsa, setler arasında bu kadar dinlenme ihtiyacı olan arkadaşlar varsa dinlenebilirler. Şimdi şöyle, haftalık şu kadar set, bu kadar tekrar, şu kadarı working set olsun, tükenişe gitsin deniyor da bir izole makinede atıyorum bir Low row makinesinde tükenişe gitmekle sırt için barbell row'da tükenişe gitmek aynı şey değil. Yani bu haftalık set sayısını, bölge başına set sayısını belirlerken çalışmalar genelde işte haftalık şu kadar set yapılmalıdır, bu kadar set yapılmalıdır şeklinde konuşuluyor ki zaten aralık da çok geniş. Yani 10-20 set çok geniş bir aralık. Neredeyse iki kat fark var yani. Direkt iki kat fark var. 10 setle 20 set asla aynı şeyler değiller. Burada işin içine biraz bireysel farklılıklar giriyor. Kişisel farklılıklar var. Herkes aynı miktarda set yapıp aynı hedefe ulaşacak gibi bir durum söz konusu değil. Birisi 10 set yaparken birisinin 20 set ihtiyacı olabilir ya da birisi 10 seti kaldıramıyorken başka başka biri 20 setle 25 sette iyileşi olabilir ve belki ikisinin de kazancı bu hikayeden aynı olabilir. İkisi de aynı miktarda kas kazanabilirler. Bu kişisel farklılıklar. Bir de antrenman içerisinde seçilen egzersiz farklılıkları var. Yani az önce dediğim gibi sizin yaptığınız bir makinede oturup yaptığınız bir low row'un tükenişe gitmesiyle barbell row'un tükenişe gitmesi aynı şey değil. Vücudunuzda oluşturduğu merkezi sinir sistemi yorgunluğu, o bitkinlik, o iyileşme ihtiyacı aynı değil. O yüzden setleri seçerken, antrenman içerisindeki set sayılarını belirlerken bunu egzersiz minvalinde belirleyin. Atıyorum adam geliyordur, iki tane cable low row yapıyordur, iki tane cable high row yapıyordur. İşte onlar zaten cable'da bir sürü egzersiz yapıyorlar. Ben yeni jenerasyondaki arkadaşları anlamadım. Ama orada yaptığı 6 setin o kişinin vücudunda oluşturduğu yorgunluk muhtemelen 2-3 set deadlift'in ya da 2-3 set ağır bir barbell row'un oluşturduğu yorgunlukla aynı. O yüzden ikisinin de recovery olabilmesi için dinlenmeleri gereken süreler aynı. O sebeple antrenman programı içerisindeki egzersizler belirlenirken hem çeşitlilik olması bu yüzden gerekli. Hani bir çeşitlilik olması gerekiyor antrenman içerisinde. Sürekli o yoğun compound egzersizleri yapamazsınız. Ya da sürekli o işte dandik dundik ya da işte böyle çıtırdan olan egzersizleri, sadece belli küçücük bir noktayı çalışan egzersizleri yapamazsınız. Bunu çeşitlendirmeniz lazım. İşte ben de bunu iki farklı antrenman şeklinde çeşitlendirdim. Birinde daha farklı egzersizler var, birinde daha farklı egzersizler var. Birini yaptıktan sonra iyileşmem için 4 gün istirahat etmem gerekiyor. Birini yaptıktan sonra iyileşmem için 2 gün istirahat etmem gerekiyor. Teknik olarak bunu bir çalışmaya falan bakmama gerek yok. Ben aynı insanım yani. <laughs> İki antrenman programında ben yapıyorum. Vücudunuzu tanıyabilirsiniz, bilebilirsiniz arkadaşlar. Bir egzersizi, bir antrenman programını yaptınız. Antrenman programından sonra iyileşmeniz kaç gün sürdü? Ya da farklı bir antrenman programını yaptınız. Yine beslenmeniz aynı, hiçbir şey değişmedi. Kullandığınız her şey aynı. İyileşme sürenize bakıp ha bu antrenmandan sonra benim daha çok dinlenmeye ihtiyacım oluyor diyebiliyor olmanız lazım. Bunu artık anlamış olmanız lazım ve bunu deyip buna göre antrenman programı düzenlenir. Yani işte hem deadlift'ler hem squat'lar olan bir antrenmanı, bir bacak antrenmanını düşün. Çok yoğun bir bacak antrenmanını. Haftada iki kez yapmak bir insanı zorlar. Bu üst vücut için de aynı şekilde. Ki ya belki kol için aynı olmayabilir. Tek bir eklemi neredeyse çoğunlukla kullanıyorsunuz. Dirsek eklemi üzerinden çalışılıyor. Bisepste de dirsek eklemi var, trisepste de dirsek eklemi var. Çok fazla başka kas grupları işin içine girmiyorlar. Ama işte göğüste, sırtta, özellikle bacakta, bel, kalça bölgelerini çalışırken Çok fazla kas grubu işin içine giriyor ve hikayenin sonunda size bir yorgunluk çıktısı oluyor. Bunu da tolere edebilmek için antrenman programınızı düzgün bir şekilde ayarlamanız lazım. Yani o antrenman programının hem çeşitliliği hem antrenman seçimleri, hangisi hangi günde yapılacak, hangi egzersiz hangi egzersizden sonra yapılacak, bunları iyi dizayn edebiliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Genelde şu an gördüğüm böyle, yani her zaman bu şekildeydi. 10 yıl önce de insanlar alıp birilerinin sosyal medyada ya da işte dergilerde, magazinlerde, 20 yıl önce de öyleymiş. Birilerinin antrenman programını kopyalayıp alıp en iyisi bu diye antrenman yapıyorlardı. Şu anda da bence o şekilde. Hani biz bilimsel olarak antrenman yapıyoruz diyen hiç kimsenin ben bilimsel okul yazarlığı bile olduğunu düşünmüyorum. Yani adamlar çok garip şeylere kafaları takıyorlar. İşte yok omuz fleksiyonunun açısı şöyle olur, dirsek ekstansiyonunun açısı bu şekilde olur. Ya abi senin bunlara çok düşünmene gerek yok ya. Sen bir yıldır 2 yıldır spor yapan bir insansın. Belki de 2-3 aydır başladın. Yani senin bunlara çok ihtiyacın yok. Compound egzersizleri öğren, nasıl antrenman yapacağını öğren, hangi bölgenin nasıl çalıştığını öğren ki antrenman içerisinde de bunu öğrenebilirsin. Bunu uygulamaya devam et. Bunu bırak işte bu işin antrenörleri, daha çok bu işi yapanlar, bu işten ekmek kazananlar bu işi öğrensinler ve öğrencilerini de uygularken sadece bu bilgileri kullanarak uygulasınlar. Hani bunu normal herhangi bir fitness yapan birinin, spor salonuna gidip gelip haftada 3-4 gün kas kazanacağım diyen birinin bunları bilmesine, bunları öğrenmesine, bunları böyle delicesine uygulaması da çok da gerek yok. Dediğim ya, bunu her zaman söylüyorum. Bunlar biraz böyle bilimsel kafa karışıklığı yaratmak için böyle ortaya atılan şeyler. Ve insanlar da kimse kusura bakmasın bu işten böyle prim kasmak için yapıyorlar bunu. Yani bir miktar çekicilik oluşturuyorlar. Bir miktar böyle ortalığı karıştırıyorlar diyeyim. Sonra bunun üzerinden takipçi vesaire bilmem ne elde ediyorlar. Özellikle de bu işte vücut geliştirmeyle aslında bir alakası olmayan ya da powerlifting'le de neredeyse bir alakası olmayan fitness influencer'ı dediğimiz fitness antrenörü bir yerlerden bir belgeler almış ya da belki okulunu okumuş. Arkadaşlar genelde bunu çok sıklıkla yapıyorlar. İşte şu yanlış, bu bilmem ne, şu şurası şöyle, işte şu şöyle yanlış antrenman yapıyor gibi gibi ki özellikle de böyle top seviyedeki sporcular üzerinden örnek vererek ilgi çekmeye, dikkat çekmeye çalışıyorlar. Yani o arkadaşlarla ilgili edecek çok lafım olur ama gerek yok yani. Konuya hakimiyetleri egzersiz bilimleri bazında, yani vücut geliştirmeyi biliyorum bazında olamaz. Yani onu söyleyeyim. O ayıp bir şeydir yani, ben vücut geliştirmeyi biliyorum. Bilmiyorsun abi, vücut geliştirmeyi bilmiyorsun. Vücut geliştirme öyle bir şey değil yani. Senin hayal ettiğin gibi sadece egzersiz bilimleri üzerinden dönen bir şey değil yani. Neyse velhasıl bu antrenman programı şu şekilde. 3 adet göğüs egzersizimiz var. 3 adet sırt egzersizimiz var. Göğüs egzersizlerinden bir tanesi zaten pec deck fly.
Bir tanesi chest press makinesi, bir tanesi de incline dumbbell press. Zaten sadece bir tane dumbbell egzersizi var. Sırt için de yine aynı şekilde lat pull down var, cable rowing var, bir de dumbbell rowing var. Yine onun da sadece bir egzersizi serbest ağırlık şeklinde ve serbest ağırlık egzersizlerini birlikte makinenin uyumuna göre, hissiyatınıza göre diğer egzersizleri de birlikte yapacağız. Şu şekilde pec deck fly ile, yani bir set pec deck fly yapacağız. Bir set lat pull down yapacağız. Bunu peş peşe yapacağız. Aralarında dinlenme olmayacak. Ki bu antrenman programının neredeyse working set, gerçek set sayılabilecek ya da vücuda sistemik merkez sinir sistemine bir yorgunluk verebilecek iki egzersizi peş peşe. Birisi incline barbell press, birisi de dumbbell row. İkisi de dumbbell'la yapılacak. Orada biraz daha kendimizi tüketeceğiz. Biraz daha işi ciddileştireceğiz. Ki yaparken zaten orayı da kayda alıyor olacağım. Sonraki iki egzersize geçecek olursak arkadaşlar, cable row olacak. Cable row için benim cable row makinem yok ama yine bir cable aparatım var. Ağırlık yeterli gayet. Yere oturarak yapsak da açıyla ilgili bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bunu da ben yüksek tekrarda yapmayı seviyorum. Yani 14, 15, 16 tekrarda yapmayı seviyorum. Zaten son iki egzersiz olduğu için orada tükenişe doğru götüreceğiz. Biz bir sonraki antrenman için o bölgenin 2-3 gün daha iyileşmesini bekliyor olacağız. Onunla kombin edeceğimiz hareket de chest press makinesi. Benim chest press makinesi kullanma imkanım var evde. Chest press makinesi var. Açısı bence fena değil. Göğsün orta kısmını neredeyse hepsini çalıştıracak şekilde kullanabiliyorsunuz makineyi. Yine onu da yüksek tekrarda yapacağız. 14, 15, 16 tekrarda da yapacağız. 2 set onu da tükenişe götüreceğiz. Yani o bölgeyi yoracağız. Gerçekten antrenman için süreniz kısaysa ya da bir antrenmana atladıysanız, ikisini birleştirmek zorunda kaldıysanız böyle bir teknik tercih edebilirsiniz. Faydasını da görürsünüz. Dediğim gibi kaslarla ilgili herhangi bir şeyden çalmaz. Hatta size vakit kazandırır. Sadece çok yüksek ağırlıklarda çalışılan, çok fazla serbest ağırlık, çok fazla compound egzersiz varsa bu tarz bir süperset sistemi o antrenman programına uygulanabilir olmayabilir. Yani uygulayamayabilirsiniz, yapamayabilirsiniz o şekilde. O sebeple o tercihi yaparken ona dikkat edin. Yani antrenman programınız ne şekilde, bunu ben uygulayabilir miyim? Ben öteki antrenman programıma bunu uygulayamam. Şimdi deadlift var, barbell row var, bench press var, incline barbell press var. Bir sürü barbell dumbbell work var. Yani bir sürü serbest ağırlıklarla yapılan egzersiz var. Bunların hepsini böyle peş peşe yapmak biraz imkansız oluyor. Kondisyon da kaldırmıyor. Vücudunuzun saçma sapan yerlerinden garip garip ağrılar çıkmaya başlıyorlar. Makinelerle çalıştığınız, daha böyle chill antrenman dediğimiz bir antrenman yapıyorsanız bu tarz bir sistem uygulayabilirsiniz. Bu arada yani internette çok fazla şey görüyorum ben sosyal medyada. İşte Böyle setler sanki böyle atomu parçalarcasına setler yapılıyor. İşte set budur, kesinlikle bu şekilde yapılmalıdır. Özellikle şu şey var, JP diye bir herif var. İngiltere'de kendisi işte antrenörlük yapan JP Fitness diye bir şey var. Jack Patterson mıydı neydi ismi? Öyle bir ismi olması lazım. O adamın setlerini paylaşıp işte gerçekten set bu şekilde olmalıdır, bütün setler böyle olmalıdır gibi anlatanlar var. Aslında eğer çok sık antrenmanınız varsa bütün setleri o şekilde yapamazsınız. Haftada 3 gün ya da 4 gün egzersiz, antrenman yapıyorsanız setler o şekilde olabilir. Normal setler de yapabilirsiniz. Makineyle de çalışabilirsiniz. Dediğim gibi eğer bu işi böyle keyfi yapıyorsanız keyfi egzersizler de olmak zorundadır. Şu an camiada şey var yani. İşte set budur, böyle yapılmak zorundadır. Kesinlikle herkes böyle yapsın, böyle yapmayan geri zekalıdır. Bunu yapmıyorsanız spor salonuna boşuna geliyorsunuz gibi. Tabii ki setler tükenişe yakın bitmeli. Ama böyle şey gibi, Seyit Onbaşı gibi davranmaya da gerek yok yani. Dünyayı kurtarıyormuş gibi davranmaya gerek yok. Bir leg extension yapıyorsun, dünyayı kurtarmıyorsun abi. Yani haftaya bir daha gelip yapacağım. Belki haftada 2 kere yapacağım. Ona alışman lazım yani. Bunlar dünyanın en büyük şeyleri değil. O sebeple yani çok fazla kendini kaptıran arkadaş var. Öyle bir durum değil yani. 14 yıl, 15 yıl, 20 yıl antrenman yapmanız gerekecek. Her antrenmanda o şekilde olamayabilirsiniz. Bazı günler daha kötü olabilir. Bazı günler yorgun olabilirsiniz. Bir gün önce çok fazla çalışmış olabilirsiniz. Stresli olabilirsiniz. Bu tarz durumlarda bugün koyacağım gibi antrenman programları koyarsanız hem spor salonundan geri kalmamış olursunuz. Hem de recovery antrenmanı gibi de kullanabilirsiniz bu antrenman programlarını. Yani o bölgeyi kan doldurup o bölgenin iyileşmesini sağlayacak, yani bir sonraki antrenmana sağlayacak antrenmanlar gibi kullanabilirsiniz. Recovery antrenmanları diye bir şey çok fitness camiasında olmasa da profesyonel sporlarda var. İyileşme antrenmanı denir o antrenmanlara. Belli bir yoğunluğun altında antrenman yapılır ki bir sonraki antrenmana hazırlık olsun o. Kişinin iyileşmesini sağlamak için o bölge kanlandırılır. Ha benim şu yapacağım antrenman programı şu anda sadece böyle recovery antrenmanı gibi bir antrenman değil. Hem keyif antrenmanı, isteyen tükenişe gitmeyip recovery antrenmanı gibi de kullanabilir. Keyfi de kullanılabilir. Göğüsü çok ağır çalışıyorsanız, bir günü sırtı çok ağır çalışıyorsanız haftada 2 kere çalışmak istediğinizde diğer gün olarak bu tarz bir günü uygulayabilirsiniz ki bence bu tarz bir gün eklenmeli. Yani haftada iki kez çok yüksek yoğunlukta bench press yapmak biraz eklemlerinizi yıpratabilir. Ya da çok yoğun bir şekilde squat yapmak, çok yoğun bir şekilde barbell row, deadlift yapmak eklemlerinizi yıpratabilir. Yani şu an ne deniyor bilimsel camiada? Haftada 2 kez çalışmanız lazım. İşte o haftada 2 kez de, yani tabii bu kişiden kişiye değişir. Kişiden kişiye Recoverability'sine göre, iyileşme kabiliyetine göre değişir açıkçası bunlar. Ama herkes haftada iki kez o yoğunlukta antrenmanı, bir bölge için o yoğunlukta antrenmanı kaldıramayabilir. Açıkçası ben kendim çok dayanamıyorum yani o şekilde iki antrenman yapmaya. Hatta o şekilde iki antrenman yaptığım zaman büyümeyi boş verin, küçülüyorum. Kas kaybediyorum, kaslarımın içini sürekli boş, flat hissediyorum. Kuvvetim azalmaya başlıyor. Ama bir antrenmanı gerçekten çok sağlam bir antrenman, öbür antrenmanı daha çok fly, daha çok böyle aksesuar egzersizlerle o bölgeyi kanlandırarak, o bölgeyi şişirerek, hafif böyle çıtırından şeye giderek, tükenişe giderek antrenman yapmış olduğumu hissediyorum. Yoksa gelip bir de aynı antrenmanı yapmaya çalışsam muhtemelen yapamayacağım. Bu haftalarca üst üste bindikçe benim üzerimde bir ciddi yoğunluğa sebep olacak. Belki kas kaybına sebep olacak. Belki kuvvet kaybına sebep olacak. Yani haftada iki kez, yani 5 set de olsa abi, işte 5 set birinde, 5 set birinde ki ben zaten 6 set 7 set falan yapıyorum. Ya 7 set iki kez o kadar yoğun bir antrenmanı yapmak bence çoğu insan için çok zordur. Onun yerine hem hareket çeşitliliğini sağlayacak hem de haftaya daha güzel bölebileceğiniz iki farklı antrenman programı oluşturursanız sizin için de faydalı olur. Benim antrenman programım bütün bölgeler haftada iki kez çalışıyorum. Kolun antrenman programı aynı. Birinci günde de aynı, ikinci günde de aynı. Çünkü çok yoğun bir antrenman değil yani. 5 set, 6 set yapılıyor. Ama diğer bölgelerde işin içine daha çok eklem girdiği için, daha farklı compound egzersizler olduğu için birini böyle yoğun compound egzersizlerle böyle vücudu bitiriyorum. Öbüründe de daha fazla makine, daha fazla cable'larla çalışarak yine kası çalıştırıyorum ama o kadar sistemik bir yük yüklememiş oluyorum. İşin içine sistemik yük de giriyor. Vücut bunun sürekli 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 tolere edemeyebiliyor ki özellikle natürel bir sporcuysanız, ilaç vesaire bir şey kullanmıyorsanız işte ya da diyet yapıyorsanız, diyetinizin içerisinde çok fazla karbonhidrat yoksa, stresli bir hayatınız varsa, uykusuz kalıyorsanız buna bir tık da mecbursunuz. Sürekli aynı yoğunlukta antrenman yapamayabilirsiniz, yapamazsınız da ki benim antrenman programımın içerisinde neredeyse off day yok. Dediğim gibi benim off günü diye adlandırdığım günlerde ben 24 saat gidip çalışıyorum. Hasta bakıyorum, gece uykusuz kalıyorum. Hem haftalık antrenmanın sürekliliğini sağlama açısından bir avantaj elde etmiş olduğumu düşünüyorum. Yıllardır da bu şekilde uyguluyorum ve benim durumumda olan insanlar için de bu şekilde uygulamanın doğru olduğunu düşünüyorum. Dumbbell setleri bitti. Aslında antrenmanın en zor kısmı da bitmiş oldu öyle olunca. Cable row yapacağız. Her yerde gördüğünüz gibi kendisi her yerde. Ama burada sıkışırız. Çık. Çık.
Evet. Böylelikle antrenmanın sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Antrenman sonunda dediğimiz gibi cable row, chest press yaptık, bitirdik. Başından beri anlatıyorum zaten bu tarz antrenmanların size ne gibi faydası olacağını. Yani antrenman içerisinde performansım gayet iyiydi. Düşük bir performansım yoktu. Yani normal zamanda yaptığım preslerle aynı ağırlıklarda presler yaptım. Pump'la ilgili hiçbir problem yoktu. Antrenman hissiyatı ile ilgili herhangi bir problem yoktu. Böyle olunca teknik olarak şunu anlayabiliyorsunuz. Bu parametreler yerinde olduğu zaman demek ki siz o bölgeyi yeterince recovery etmiş, o şekilde antrenman yapmaya gelmişsiniz. Peki ben işte nöbetten çıktım, yorgunum deseydim, bu bölgelerden birini ya da ikisini birden atlasaydım ne olacaktı? Bir gün daha fazladan dinlenmiş olacaktım. Bu gereksiz bir dinlenme olacaktı. Çünkü antrenman performansımda, antrenman veriminde hiçbir problem yok. Yeterince recovery olabilmişim, antrenman yapma sürem gelmiş. İşte haftalık volümü vesaire ayarlarken diyorum ya, iyileşebildiğiniz şekilde antrenman sıklığı koyun. İyileştik. Antrenmanımızın günü geldi. Etkili, güzel bir antrenman yapmış olduk. Serbest ağırlıkta da kaldırdığım ağırlık düşük değildi. Incline'de 40-40 yaptım. Fena değil, fena kilo değil. 7-8 tekrar. Sırt için de yine dumbbell row'u çok düşük ağırlıkla yapmadık. O da gayet iyiydi. Diğer egzersizlerdeki performansım da iyiydi. 6'şer set, 6 set göğüs, 6 set sırt yapmış olduk. Bir 3 gün sonra bir sonraki antrenmana kadar yine kaslara bir atış yapmış olduk ve yerinde bir atış oldu. Dediğim gibi kendinizi bilirseniz, recovery kabiliyetinizi bilirseniz, haftalık setlerinizi düzgün bir şekilde ayarlarsanız antrenmanlarınızı doğru dağıtabilirsiniz. Hem gereksiz antrenman yapmamış olursunuz, hem gereksiz off day koymamış olursunuz. Eskiden şey vardı, herkes gereksiz ekstra antrenman koyardı. Bundan bir 10 yıl öncesine kadar daha yüksek volümlerde antrenman yapılırken herkesin bir gereksiz fazladan hiçbir boka yaramayan günleri olurdu. Giderlerdi. Ne pump alabiliyorlar, ne antrenman performansları iyi, ne kendilerini iyi hissediyorlar ama işte haftada 6 gün çalışacağım diye gelip antrenman yapıyorlardı. Bu 10 yıl sürecinde, 10 yıl 15 yıl, şimdi iş tersine döndü. Bence şu anda da gereksiz ekstra off günü veriliyor. Yani adam antrenman yapabilecekken bir günü daha boş geçiyor. Niye? Diyor ki ben haftada işte 3 gün çalışacağım. En iyisi buymuş. Mesela yorumlarda da son arkadaşlardan biri olmuştu işte Mike Mentzer'in antrenman prensibi falan diye. Özellikle şu aralar işte bir bundan yani son 5 yıldır işte high intensity, yani yüksek ağırlıklar, Düşük volümlerle çalışma trendti. Bundan öncesinde de yüksek volümler trendti. Bu arada böyle 70'lerden beri bu şekilde. 70'te farklı, 80'de farklı, 90'da farklı, 2000'lerde farklı. Sanki her 10 yılda bir yeni bir şeyler çıkıyor. Aslında yeni bir şey çıktığı da yok. Her 10 yılda bir önceki böyle. Herkes daha bir 10 yıl öncesinin vintage programlarına geçiyor. Muhtemelen şu anda yeni yeni böyle yüksek volümler iyiymiş aslında muhabbeti çıktı. İşte 2000'lerle 2010'ların arasındaki yüksek volüm antrenmanlarına dönülür gibi geliyor bana. Dönülecek gibi geliyor. Ama antrenmanda böyle ki sürece baktığınız zaman 90'lardan bu 70'lerden bugüne kadar geldiğiniz zaman sporcuların ne şekilde değiştiğini görüyorsunuz ki bence 90'ların başından bu yana da çok fazla bir şey değişmedi. Tabii kondisyonlar bence bozuldu. Eskiden vücut geliştirmecilerin kondisyonları bence çok çok daha iyiydi şu anki kondisyonlara göre. Kondisyonlar bozuldu. Belki o zaman yüksek volüm yaptıkları için ya da çok düşük kalori aldıkları için ya da bu kadar compound ilaç kullanmadıkları için daha kondisyonlu olabilirler. İnsülin çünkü kondisyonu bir miktar bozuyor. Şu anki vücut geliştirmecilerde çok yüksek insülin kullanımı var. İnsülin growth'u beraber kullanıyorlar. O da biraz formu kötü etkiliyor, sulandırıyor açıkçası. Yani balon gibi şişmiş oluyorlar. Ama o gerekli detayları vesaire 80'ler 90'lar vücut geliştirmecileri kadar göstermiyorlar. Velhasıl bunlar böyle trend gibi değişiyor. Ama siz böyle trend gibi değiştirmeyin. Biraz daha geniş pencereden bakmaya çalışın. Kendi vücudunuz özelinde değerlendirin. Yani benim vücudum neyi daha iyi kaldırıyor? Benim vücudum neyi de daha iyi gelişiyor? Bunu da böyle 3 haftada 2 haftada bir antrenman programı değiştirerek anlayamazsınız. Yani bunu yıllar içerisinde anlayabileceğiniz bir şey. Yani en az bir programı 16-18 hafta yapacaksınız. Ondan sonra hani işe yarıyor mu yaramıyor mu ondan sonra kendini belli etmeye başlar. İşe yaramıyorsa hatta 6 ay bence en az. 6 ay sonrasında program değişikliğine ya da diyet değişikliğine gidebilirsiniz. Ben dediğim gibi hiç değiştirmedim. Yani bu popüler kültürden <laughs> etkilenmedim. Çünkü kendi vücudumu dinliyorum, okuduğumu biliyorum. Okuduğumla kendi vücudunu birleştirdiğin zaman zaten konuya hakim olmuş oluyorsun. O yüzden ekstra gereksiz bir off gün koymak yerine yerinde bir antrenman programı, yerinde bir antrenman koyarak vücudu daha da ileriye taşımaya çalışıyorum. İhtiyaç olduğu zaman bunu fark edebilirsiniz. Zaten vücudunuz çok yorgundur, bitkindir. Ama genelde bu yorgunluklar, bitkinlikler, antrenman isteksizlikleri antrenmana gelene kadardır. Özellikle diyetteyken antrenmana gelene kadar kendinizi hiç iyi hissetmezsiniz. Antrenmana girdikten sonra bir bakarsınız ki performans iyi. Kasları iyi hissediyorsun. Pump iyi. Ağırlıklar düşmüyor. Eskiden kaldırdığın kadar ağırlık kaldırıyorsun. Teknik olarak vücudun dinlenmiş, vücudun recovery olmuş. Ama sen mental olarak dinlenmeye ihtiyacın var. Mental olarak antrenmana gitmek istemiyorsun. Belki psikolojin iyi olmayabilir, stres seviyelerin yüksek olabilir. Sinir sistemin bile dinlenmiş ki o ağırlıkları kaldırabiliyorsun. Eksik antrenman performansıyla aynı performansta çalışıyorsun. Ama genelde İdmana gitmek istemez. Zaten hep derler o isteksizlik antrenmana gelene kadardır diyetteyken. Antrenmana girdikten sonra bir şekilde antrenman yapılır ki genelde kaliteli antrenman olur. Antrenman içerisinde ağırlıklar kalkmıyorsa, pump kötüyse, kendinizi kötü hissediyorsanız, kasa içerisinde halen ağrılar varsa o zaman bırakın antrenmanı. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Ama bunlar olmuyorsa abi yerinde bir antrenmandır o. Bunları ayarlarken dikkat edin. Antrenmana ben omuzla devam edeceğim ama bugün dışarıda fırtına olduğu için çok fazla güneş almıyor. Yani kameranın ISO ayarlarını en yükseğe çıkardım. Yine de karanlık çıkıyor. Bugünkü antrenman burada bitmiş olsun arkadaşlar, buradaki videomuz. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, size faydası olabileceğini düşündüğünüz ya da bana faydası olacağını düşündüğünüz fikirleri yorumlarda paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Esenlikle kalın.